Evet, bu arada tabii e, Kastamonu-Tosya yolu önemli e, güzergahlarımızdan birisi tabii ki. Bu noktada uzun süredir, yıllardır Kastamonu-Tosya yolu ne olacak gibi bir soru işareti hep gündemdeydi. Bu noktada bir gelişme yaşandı. Gazetelerimize de bu gelişme yansıdı. AK Parti Tosya İlçe Teşkilatı Karayolları on beşinci Bölge Müdürü Yüksel Oğuzhan'ı makamında ziyaret etti. Tabii bu ziyarette de ana gündem maddesi Kastamonu-Tosya yolu oldu. Bu noktada çalışmalar ne durumdaydı? Bunlar ele alındı. Söz konusu güzergaha ilişkin bazı bilgilendirmeler yapıldı. İlk kez bu bilgiler paylaşıldı.
Evet.
üç bin altı yüz metre uzunluğundaki tünelden bahsedildi. Bu güzergahta yapılacak olan üç bin altı yüz metre uzunluğundaki bir tünelden bahsedildi. Tosya Kastamonu arasındaki mesafenin bu şekilde yapılan çalışma ve tünelle birlikte daha da kısalacağından bahsedildi.
elli kilometre.
Ee, tabii bu arada o hep e, bizi zorlayan keskin virajlar vardı biliyorsunuz. Sayısını artık ben hatırlayamıyorum. Yani orada sevgili Erhan bir ara bir programda bahsetmişti o keskin virajların sayısından.
iki yüz yirmi civarında.
Bu virajların da bu projeyle birlikte önüne geçilmiş olacak. Bu noktada sevgili Erhan'a ben bir söz vereyim. Kastamonu Tosya yolu ve keskin virajlar tünel.
Şimdi öncelikle e, bu konuya şöyle bakmak lazım. E, Kastamonu'da ekonomiyi canlandırmak istiyorsanız, ticaret hayatını canlandırmak istiyorsanız, Kastamonu, Kastamonu Havalimanı'nın e, aktif bir şekilde çalışmasını istiyorsanız, hatta günde iki sefer yapılmasını, başka tarifeli uçak seferlerini, başka e, e, şirketlerin de Kastamonu'ya gelmesini istiyorsanız, yeni yatırımcıların Kastamonu'ya gelmesini istiyorsanız, e, Tosya'yla e, safları sıklaştırmamız lazım.
Dosyayla bağlantısı.
Bu iki iki daha dört.
Evet.
Yani Kastamonu'nun ticaretine de yön verme noktasında, Kastamonu'yu e, biraz daha hani e, ihracat noktasında, e, önünü açma noktasında, yeni yatırımcıları Kastamonu'ya kazandırma noktasında, işte D yüz karayoluna ulaşım noktasında, hani en kısa yoldan ulaşım noktasında. Çünkü D yüz karayolu öyle bir karayolu ki e, bütün e, Doğu ve Karadeniz'i, e, İran hattını e, batıya bağlayan bir güzergahtan bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu güzergahtan e, mümkün olduğu kadar olumlu bir şekilde faydalanmak istiyorsak bizim bu Kastamonu-Tosya arasındaki yolu bir an önce e, aktif hale getirmemiz lazım. E, yani güçlendirmemiz lazım.
Evet.
Daha konforlu bir hale getirmemiz lazım. Niçin konforlu değil? E şimdi Ilgaz Dağı'nın, şimdi Ilgaz'ın iki yakası var, iki yüzü vardı.
Evet.
Biz bir yüzünü atlattık. Ilgaz on beş Temmuz e, tüneliyle birlikte Ilgaz'ın diğer yüzünü atlattık. Şimdi Ilgaz'ın bir diğer e, öteki yüzü vardı. Öbür yüzünde de Tosya'ya ulaşım noktasında bir sıkıntı vardı. iki yüz yirmi civarında virajdan geçiyorduk.
Evet.
Kastamonular Tosya'ya ulaşmak için ya da Tosyalılar Kastamonu'ya ulaşmak için iki yüz yirmi civarında Tos-, tünelden geçiyorlardı. Yani şu anda öbür taraftaki tünel yapıldı. Orayı kullanabilirler mi? Kullanabilirler. Ama e, şimdi bir oradaki e, yani yüz kilometre oluyor da yani kişi de şunu düşünüyor mesela Tosya'daki bir insanda.
yetmiş kilometrelik yol yüz kilometre oluyor.
Yani ben diyor e, işte Ilgaz'a kadar gidip tekrar geri dönmektense Ankara'ya kadar gidebiliyorum zaten. İşimi Ankara'da görebilirim diyor ya da ya da Çankırı'ya gidebilirim diyor.
Gidebiliyorum. Evet.
Yani Kastamonu'ya gitmem için benim biraz daha cazip, hani cezbedici bir kılıf, yani cezbeden bir noktaya gelmesi lazım diyor.
Evet.
E şimdi bizim bu noktayı Tosya'yı Kastamonu'dan koparmamamız için, bir araya getirmemiz için, bağlantı bağlarımızı güçlü tutmamız için bu yol bizim her fırsatta dile getirmiş olduğumuz gibi çok önemli. Yani Kastamonu'nun şu anda İnebolu yolunu konuşuyoruz, Ankara yolunu konuşuyoruz. Bence Kastamonu'nun e, her şeyden önce e, İnebolu yolunun daha aktif olarak kullanılması için, Ankara yolunun daha aktif olarak kullanılması için bir kere Tosya yolunun yapılıyor olması lazım.
Evet.
Yıllarca Kastamonu'nun en büyük ilçesi ama en uzak ilçesi.
En uzak ilçe.
Yani şimdi Kastamonu tabii yani şimdi Kastamonu'nun bağımızın çok daha güçlü olması gereken ilçe Tosya olması gerekirken bize en uzak, hani e, aramızdaki bağlar, yani virajlar öyle bir virajlar ki aramızdaki kültürleri bile koparmış.
En zor, ulaşımı en zor olan ilçelerden birisi. Evet.
Yani kültür farklılıkları oluşturmuş yani. Yani Kastamonu ile Tosya'yı birbirinden tamamen koparmış, ayırmış. Çünkü insanlar e, gidemediğin yer senin değildir diye bir şey vardır.
Senin değildir. Kesinlikle.
Bir şekilde Tosya'nın bizim olması için, bizim Tosya'nın olmamız için bu aradaki bağlantı yapmamız lazım. Şimdi yeni projede baktığımız zaman şimdi Tosya normalde yetmiş yedi yetmiş sekiz kilometrelik bir güzergahtan oluşuyor.
Evet.
Bu özellikle virajların en çok yoğun olduğu noktada bir tünelle bir geçiş yapılacak. üç nokta altı kilometrelik yapıldığı zaman Kastamonu'nun e, üçüncü büyük tüneli diyebilirim.
Evet.
Çünkü niçin? Şu anda en büyük tünelimiz Ilgaz Tüneli. Ilgaz Tüneli'nden hemen sonra Kırık Tüneli şu anda devam ediyor.
Kırık olacak.
O da yaklaşık beş kilometre civarında.
Evet.
Ve eğer bu Tosya hattındaki tüneller yapılırsa bu üçüncü tünel olur. Tabii İnebolu yolundaki tüneller daha aç.
Tabii.
Orada da tüneller olacak. Şimdi büyük bir proje. Ee, yaklaşık mesafenin de elli kilometreye kadar düşmesi bekleniyor. Kastamonu Tosya arasındaki mesafe elli kilometre. Yani buradan bir taş köprü gibi olacak.
Evet.
E, yol standartı artırıldığı zaman yani Kastamonular Tosya'ya bir saat on beş dakikada ulaşmak yerine ve çok virajlı bir yoldan bir saat on beş dakikada ulaşmak yerine yarım saatte kırk dakikada ulaşmış olacaklar ve konforlu bir yolculuk yapmış olacaklar.
Rahatlık. Evet. Yarım saatte. Evet.
Ee, yeni güzergahta ise bildiğim kadarıyla e, havalimanına bağlanacak. E, eski Tosya yolu üzerinden Kastamonu Havalimanı'na direkt bir bağlantı yapılacak.
Eski Tosya yolu zaten orası. Evet.
Bunun da şöyle bir avantajı var. Tosyalılar e, şimdi havalimanını az önce programın başında söylemiştim ya, hani eğer bizim havalimanını düzgün işletmek istiyorsak Tosya ile olan bağlantımızı güçlü tutmamız lazım.
Evet.
E, direkt bu havalimanını yakınlaştırdığımız zaman yani Tosyalılar havalimanına elli kilometre sonra ulaşmış olacaklar.
Ulaşmış olacaklar.
Yani yarım saat içerisinde uçağa binmiş olacaklar diyeyim, öyle söyleyeyim. Yani o anlamda bence e, Güzergah belirleme noktasında da bence gayet hani olumlu ve yerinde. Yani umarım bir an önce hız kazandırılır. Artık bence bu saatten sonra siyasilerimizin bütün hani mesailerini bence bu noktada harcamamız lazım.
Seferber olmaları lazım.
Kesinlikle.
Evet, yani e, Tosya, ben o güzergahta oturuyorum. Yani yeni güzergahta, benim köyüm yeni güzergahta. E, o yolu zaten kullanıyoruz biz. Tosya'ya da çok sık gidip geldim ve çocukluğumda da köyden e, okul için alışverişe ya da pazar masrafı görmek için gideceğimiz zaman Kastamonu'da çok Tosya'yı kullandık. E, daha yakın çünkü. Merkeze bağlıyız ama o yol hakikaten işkence veren bir yol. Yani e, hiç araba tutmayan insanlar arka koltukta gidiyorsa muhtemelen araba tutuyordur.
Ya hem Ilgaz'ın basıncı var, hem viraj var.
Evet. Ulaşımı çok zor ve Erhan Veren'in de söylediği gibi e, Kastamonu'da en samimi olmamız gereken ilçe, ticari bakımından en samimi olmamız gereken ilçe Tosya.
Nüfus bakımından, hareketlilik bakımından.
Fakat maalesef e, son döneme kadar Tosyalılarla, yani Tosya ile Kastamonu sanki iki ayrı yermiş gibi davrandı. Bu mesafeden dolayı. Yani kesinlikle gelip gidemiyorsan eğer maalesef bunlar yaşanır.
Kültürlerimiz de koptu.
E, bu yolun yapılması çok önemli. Sen de söylediğin gibi bir an evvel bütün siyasilerin bütün mesailerini bu yolu netleştirmek üzerine kurmaları lazım. Bu şekilde çalışmaları lazım ki bizim Tosya'dan ticari manada öğreneceğimiz çok şey var.
Kesinlikle.
Evet, açıkçası ben de Tosya yolunun yapılmasını dört gözle bekliyorum.
Evet.
Çünkü sağlık açısından beni de o yol maalesef rahatsız ediyor.